Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Ulus Suluhan'a gidiyoruz. Orada böyle takı toka yapmak için, el işi yapmak için gerçekten bir sürü çok güzel malzemeler var arkadaşlar. Ve benim annem de böyle keçe yapıyor. Gerçekten çok güzel şeyler yapıyor ve annem için alışveriş yapmaya gidiyoruz arkadaşlar. Ben de size çekmek istedim. Videonun sonunda da evde annemin yaptığı şeyleri göstereceğim arkadaşlar. Hadi o zaman Ulus Suluhan'a doğru gidelim.
Bunlar ne kadar?
5.
Hepsi mi 5?
Evet. Yok, alt sıradakiler farklı. Bu sıra 5, bu sıra 3, bu sıra 2.
Nasıl çıkaracağım ben? Ama yok ya, bunlar iyi değil.
Hadi gidelim. Kulağım delik olsa buradan bir tane küpe alırdım. Bak şu şöyle sallanan. Ne güzelmiş ya ama kulağım delik. Şundan alabilirim. Oha, Starbucks'lı var anne. Bundan alacağız.
Alabilirsin.
Alayım mı? Biri Bengsu'nun biri benim. Ya da bunu sınıf arkadaşımdan birine de verebilirim.
Neydi?
Starbucks'lı bir de Starbucks şeyle.
Evet.
Sence hangisini alayım? Bir unicorn'lu bir de şöyle var.
Sen bilirsin.
Bu arkada duruyor. Dur. Bak bir de şöyle var. Unicorn'lu. Ben bunu alacağım. Tamam. Bundan alalım.
Ben çalışıyor muyum? Ben istiyorum, o benim bile ya.
Anne.
Abi boya kötü çıktı ya. Dandik boya.
İkisini alayım mı? Tamam. Bunları alayım. Ayrı var. Ben bunu elime takacağım bu arada.
Ha, sen ona mı yaptın, o sana mı yaptı?
Ben inmek çok korkutucu ya. Vallahi çok korkutucu değil mi? Ha? Anne uçacakmışım gibi hissediyorum. Çantamdan şey. Ben çantayı böyle yan takarsan içindeki şeyler dökülür. Arkadaşlar alacaklarımızı aldık. Böyle boncuk elyaf aldık ve annemle bir sürü keçe aldık. Evde bunları göstereceğim.
Onun yapılmışı da yok sizde herhalde, değil mi?
Evet arkadaşlar, eve geldim şimdi ve size aldıklarımı göstereceğim. Böyle kolye aldım. Bunlar normalde tekliydi arkadaşlar. İçinden iki tane çıkıyor. Best Friends kolyesi. Fiyatı 15 TL'ydi. Birinde şöyle Friends var arkadaşlar. Bu cupcake'li. Böyle üstünde çok tatlı bir ayıcık var. Birinde de böyle bir Starbucks kahvesi var arkadaşlar. Bu da best olan. Bunun şunu bir dakika. Ha, bu cupcake'li olanı Bengisu'ya vereceğim. Bunu da kendim alacağım arkadaşlar. Ben normalde böyle bir şey alacaktım. Starbucks kahveli alacaktım. Ama hemen bulunca da almak istedim. Bence çok güzel arkadaşlar. Yani içi kahverengi olsa daha güzel olacakmış ama artık yapacak bir şey yok. Bunların da fiyatı 15 TL'ydi. Böyle iki tane yüzük aldım. Bunları aynı yerden aldım zaten. Yüzüklerin fiyatı da 5 TL'ydi. Bir tanesi şöyle yıldızlı. Bir tanesi de böyle üçgen var. Bence çok güzel arkadaşlar. Bir de şöyle bileklik aldım. Bu biraz büyük geldi, artık yapacak bir şey yok. Bunun fiyatı 3 TL'ydi, evet. Keşke bu yüzükleri almadan önce almasaymışım. Çünkü siyahını alsam daha uyumlu olurmuş. Çünkü mavi çok güzel durmadı arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar da bu şekildeydi. Ben size eve gidince annemin yaptığı şeyleri göstereceğim demiştim. Şimdi de size onları göstereceğim arkadaşlar. İlk başta böyle annemin yaptığı bir çanta var. Bu çantanın kulpu sadece hazır. Bütün her şeyi annem yaptı. Şu gördüğünüz çiçekleri de annem kendi elleriyle yaptı arkadaşlar. Şöyle. Bence çok güzel duruyor. Buna bu şekilde bir çanta arkadaşlar ve bunun içinde annemin yaptığı diğer malzemeler var. Şimdi size bunları göstereceğim. Benim en sevdiğim şeylerden biri bu makyaj çantası arkadaşlar. Gerçekten çok güzel duruyor. Böyle arkadaki kumaşı gri ve üstündeki makyaj malzemeleriyle bence çok uyumlu duruyor. Burada da bir tane makyaj malzemesinin markasının ismi var arkadaşlar. Nars'mış ismi. Böyle çok güzel bence. Burada da böyle fiyonk gibi bir şey var. İçine böyle makyaj malzemelerini doldurabilirsiniz. Belki kalemlik olarak da kullanabilirsiniz ama bu bayağı büyük olur. Ya bu da bir makyaj çantası. Burada böyle çok tatlı bir kalemlik var arkadaşlar. Böyle iki tane balerin var ucunda. Bu da kırmızı renkli bir kalemlik. Ya bence bu da çok güzel. Ben olsam bunu kullanırdım yani. Böyle içi geniş. Hani böyle durduğuna bakmayın. Şöyle arada bir payı var yani. Ve şimdi diğer şeylere geçelim arkadaşlar. Böyle iki tane cüzdan var. Annem bunlardan yapacaktı ama şu arkasındaki kalın keçeden kalmadığı için bugün gidip böyle kalın keçeler falan aldık. Onları da göstereceğim ama annem onları şu an kullanıyor arkadaşlar. Şöyle iki tane baykuşlu çok tatlı cüzdanlar var.
Şöyle. Bozuk para cüzdanı da olabilir. Güzel bence. Ve bu çantanın takımı var arkadaşlar. Bu da böyle bir cüzdan. Yani bu ikisi takım satılıyor ve gerçekten çok uyumlu. Ben bayıldım yani bunlara. Bu da bu şekilde. Anahtarlıklardan ben en çok bunu seviyorum arkadaşlar. Böyle çok tatlı değil mi? Bir saniye, çanta düşüyor. Şöyle koyalım. Çok tatlı değil mi? Böyle koyunun çok tatlı bir anahtarlık. Bence çok sevimli duruyor. Ben çok seviyorum bunu. Daha anahtarlıklar var arkadaşlar. Onları da göstereceğim. Hepsini şöyle çıkartayım. Hepsini göstermek istiyorum. Çünkü hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Burada böyle laleli bir anahtarlık var arkadaşlar. Bu çok güzel çünkü ucu böyle gerçekten lale gibi görünüyor. Bunun farklı renkleri de var. Şimdi onları bulursam göstereceğim. Şöyle moru var. Pembesi var. Ben de bunun açık pembesi vardı galiba. Buydu. Hatırlamıyorum ama. Böyle arabalı var. Mesela arabaları için alan da olabilir arkadaşlar. Böyle beyaz arabalı var. Emojili var. Bunlar da çok tatlı. Ama ben dediğim gibi en çok bu koyunluyu seviyorum. Yani çok sevimli durmuyor mu? Burada çok güzel olan bir flamingo var. Bir saniye şöyle göstereyim. Çok tatlı. Bunu annem ilk defa yaptı arkadaşlar. Bence çok güzel bu. Ben koyunludan sonra en çok bunu seviyorum. Böyle tekrar bir gülen yüz var. Ve burada baykuşlu bir anahtarlık var. Ben de bunun aynısından vardı arkadaşlar. Ve şu an çantama asıyorum onu. Bir tane de şöyle mor renkli baykuş var. Bir saniye. Bence çok sevimli duruyorlar. Bu birazcık daha açık mor ama kamerada lacivert gibi görünüyor. Bu açık mor arkadaşlar biraz. Tamamen koyu değil. Burada da böyle bir tane daha emoji var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi annemin yaptığı şeyler bu kadardı. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.